Bismillahirrahmanirrahim. Kimi zaman parklarda, şehir bulvarlarında, bazen yol kenarlarında, kamuya açık alanlarda, hazine arazilerinde, cami, okul ve lojman bahçelerinde, evet, ehlamur, dut, ceviz, kayısı, zeytin gibi meyve ağaçları bulunuyor. Bunlardan bazı kardeşlerimiz istifade ediyor. Bu istifadenin ölçüsü nedir diyor. El cevap. Değerli kardeşimiz, devletin de bu meyvelerin yenmesi konusunda herhangi bir yasağı yoksa, bu ağaçlandırma ticari bir gelir olsun diye ekilmemiş ise, toplanmadığında çürüyüp gidecek olan bu meyveleri yemek haram olmaz. Çünkü yerdeki meyveleri çürüyeceğinden endişe edildiği için yemesi helal olur. Yani devlet onları halktan isteyen yesin diye yetiştiriyorsa bu durumda yemek caizdir. Fakat bu meyveler devlete gelir getirecek tarzda yetiştiriliyorsa bunları yemek devleti zarara uğratmaktadır. Devleti zarara uğratmak da milletin hakkını gasp etmiş oluyor. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.